BlackSheepMotoGarage inceleme serimize kaskla başlıyoruz. Nexx marka bir kask inceliyoruz. Kısaca Nexx markasından bahsedelim. 2001 yılından beri 60'tan fazla ülkeye kask üretiyorlar. Bu 60'tan fazla ülkenin içinde Avrupa ülkeleri de var ve Avrupa ülkelerinde kaskları satabilmeleri için de ECE sertifikasına ihtiyaçları var. ECE sertifikası nedir?
Ece, bunu kaskta 2205 var. Bu ECE sertifikası bir güvenlik testi ve Avrupa Birliği kuralları kapsamınca bu sertifika olmadan bu ürünü Avrupa'da satışı yok. Bu yüzden yani Portekiz üretimi olduğu için de ülkesinde satabilmek için bu sertifika alması lazım. Bu sebeple güvenlik testlerinden geçmiş diyebiliriz.
Nexx'in ayrıca üretim aşamasında ISO 9001 sertifikası var ki bu da önemli bir kalite standardı. Kaskımızın şöyle dış yapısından bahsedecek olursak üstte bir havalandırma kanalı var. Ön tarafta bir havalandırma kanalı var. Kask komple A sınıfı polikarbonat.
Bu sayede large bedeni 1550 gram.
Yani bedenine göre piyasadaki çoğu kaska göre hafif.
Hafif bir kask. Yani.
Bunun daha hafifleri var mı? Evet var. 1350. Yani 1300'ün altına düşen kasklar da var ama tamamen duygusal. <laughs> Param varsa 200-300 gram daha hafif kask takmak için kafana harcayabilirsin. Ön vizörü orijinal değil. Ön vizörü Berkay'ın elinde.
Ön vizörümüz pinlock girişleri var. Zaten kutunun içinde pinlock da çıktı. Bunun olması da bir avantaj. Neredeyse 1000-1500 lira bandında bir hediyesi olmuş Nexx'in bize.
İşin enteresan tarafı hiçbir açıklamada içinde pinlock geldi yazmıyor. O açıdan böyle mutlu oluyorsunuz <laughs> kutuyu açınca.
Sürpriz oldu.
Bir de pinlock masrafından kurtulmuş oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Dünya genelinde fiyat performans kasklar üretiyorlar ama fiyatlar çok değişik gösterebiliyor. O yüzden bu arkadaşın da gelmesi ekstra sizi minimum 1000 lira maliyetten kurtardığı için yüzde bir tebessüm oluşturuyor. Kaskın içinde bir de güneş vizörü var. Güneş vizörü ve kendi vizörü gerçekten çok rahatlıkla değiştirilebiliyor. Zaten X-Release diye bir sistemi var. Burada iki tane çentiği var. Kaskın vizörü değiştirmek için tık tık diye açıyorsunuz. Hemen kendini bırakıyor, öbür vizörü takıyorsunuz. Aynı şekilde güneş vizörü de çok rahatlıkla değişiyor. Güneş vizörünün bir özelliği de çizmelere karşı ekstra dayanıklı olması. Dış kabuk özelliği olarak ayrıca bir aerodinamik özel kendi yapısı var. Aerotech diye geçiyor özellikleri arasında bu. Yüksek süratlerde aerodinamik bir avantaj sağlıyor. Yani ne kadar yüksek sürate çıkarız bize ne kadar avantaj sağlar bilmiyorum ama hani üstüne çalışılmış olması güzel bir özellik.
Mat renk de hoş bir doku yaratmış.
Mat gri olarak geçiyor zaten rengi. Güneş vizörünün ve üst havalandırmanın konumları gerçekten yeni aldığınızda kolaylıkla eliniz altınızda bulabiliyorsunuz. Yani bir süre sonra bütün kasklarda yerini ezberliyorsun bunu ama ilk başta seni yormaması adına gerçekten böyle tam tepende, tam yanında, elinin altına geliyor. Kaskın sol tarafında Nexx'in kendi özel şekliyle yapmış olduğu interkom yeri var. Bu çok güzel bir hareket. Lakin sadece kendi şekline özel. Nexx'in interkomları bir miktar pahalı. Yani KNL'lerle falan kıyasladığınız zaman 2000 liradan başlayıp 6-7 bin liraya 8 bin liraya çıkıyor. Nexx'in interkomları 12-13 bin liradan başlıyor. Tamamen duygusal. Paranız varsa bu kaskın kendi interkomunu alıp yerine oturtup Kullanabiliyorsunuz. Bunun burada olması da ekstra güzel bir ayrıntı olmuş. Hani düşünülmüş ve üstüne çalışılmış bir kask olduğu hissettiriyor kendini. İç pedlerine gelirsek, pedler ne sert ne yumuşak.
İçine geçelim. Heh.
Kafanıza taktığınızda kafanızı kavradığınızı hissediyorsunuz.
<laughs> Evet.
Söküp yıkadığınız zaman diğer kaskların içindeki malzemeye göre çok daha hızlı kuruduğu söyleniyor. Henüz bunu test etmedik.
Ama yaz için yine avantajı olur. Çünkü yazın terliyorsun ister istemez. Bafta taksan içine su geliyor. Vizörü açık koysan daha hızlı kurur.
Mantıklı.
Kulaklık, interkom için kulaklık yerleri hazır. Çene bağlantımız bunda plastik tokalı. Bunun Double D'den Double D diye plastik tokalı yapmışlar ama mikrometrik aralıklarla yaptıkları için gerçekten çenenize göre çok rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz ve kısa sürede bağlayıp çıkarabiliyorsunuz.
Gelelim kullanıcı yorumlarına. Ben hem kendi kullandığım süre boyuncaki yorumlarımı aktarayım hem de internette okuduğum yorumları aktarayım. İnternette şöyle bir algı var. Nexx'in kasklarından ya çok mutlu olursun ya çok konforlu gelir ya da çok rahatsız olursun, çok konforsuz gelir gibi bir algı var. Gerçekten de ben bunun olumlu tarafında kaldım. Kaskı gerçekten konforundan, bana verdiği hissiyattan memnun kaldım. Bir yorum daha var internette. Özellikle rüzgar sesiyle alakalı. Rüzgar sesini solda güneş vizörünün düğmesinden içeri rüzgar aldığını ve ses yaptığını söylüyor. Evet, kesinlikle buradan içeriye rüzgar giriyor ve ses yapıyor. Bu bir olumsuz eleştiri olarak eklenebilir. Onun dışında olumsuz eleştiri olarak şu an beni mutsuz ettiği bir şey olmadı. Genel orta segmente baktığınız zaman bu kask LSMT'den bir tık daha kaliteli hissettiriyor kendini. Hem duruşuyla hem yapısıyla hem de taktığınız zamanki konforuyla. Daha önce Nexx marka bir kask kullanan var mı? Lütfen yorumlar kısmında bize paylaşın. İnceleme serimizde Nexx marka bir kask inceledik. Bundan sonra elimizde olan, aldığımız ve kullandığımız kaskların kısa kullanım, uzun kullanım tecrübelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın, esen kalın.
Bir de arkadaşlar like butonuna bir basın. Bir de kanalıma abone olun. 1000 abone olalım.
<laughs> Az kaldı.